Çok güzel, çok başarılısın. Gerçekten.
Ee, sakıncası yoksa bir şey sorabilir miyim?
Yaşımı sorma da ne soruyorsan sor.
Hoş, onu da merak etmedim değil ama onu sormayacağım. Ee, neden şoförlük yapıyorsunuz?
Ya ne yapsaydım? Konsomatrislik mi yapsaydım? Namusumuzla para kazanıyoruz işte.
Ne kadar sinirlisiniz ya. Soru sorduk sadece. Ah, biz nereye gidiyoruz kuzum?
Ne kuzusu lan? Birine benzettin galiba.
Ay, kime benzeteceğim ayol? Bu yol havalimanına giden yol değil bence.
Yok yok, giden yol bence.
Nereden biliyorsun ya?
Navigasyon söylüyor bak.
Navigasyon mu söylüyor? Ulan İzmit'e gidiyor. Gidiyoruz diyor İzmit'e.
Dur dur, şimdi ben onu hallederim.
Nasıl halledeceksin? Saçmalama. Onunla mı halledeceksin? Kırarsın onu. Bırak, yapma.
Dur, onu halletmeyeceğim, seni halledeceğim.
Aa. Aa.
Comanchero, Comanchero, Comanchero.
Sakinleştin mi abi biraz?
Sakinim ben Beşerciğim. İkide bir aynı şeyi söyleyip benim asabımı bozma.
Tamam abi, bozmam. İyisin değil mi abi?
Yavrum defol git evine be. Defol git. Yürü. Of. İnşallah bizimkiler yılbaşı geyiği yap. Ey bu ne lan?
Ay çok heyecanlı ya. Hayatımda ilk defa yılbaşı ağacı süslüyorum.
Belli oluyor. Gel gel buraya gel.
Yok kalsın.
Babam görünce aklını kaybedecek.
Bence de.
Korkmayın ayol. Olmayan şey kaybedilmez ki.
Bunu kim koydu kapıya?
Ah! Hoş geldin hayatım. Gün nasıl geçti? Dermişim.
Dermişim mi?
Babacığım sen bakma o tarafa hiç. Bakma.
Neye bakma kızım, ne diyorsun sen? Bir şey mi yaptırdın?
Yok. Hayır.
Ne var arkanda?
Yok, bir şey yok.
Bu ne lan? Kim koydu bunu buraya?
This is Noel ağacı. Ağaç. Bu da aslan. Aslan delidir. Noel ağaçlarından hiç hoşlanmaz.
Neden? Neden?